Lenora Tarot'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Akrep Burcu'nun açılımını yapacağız. Bakalım Akrep Burçları önümüzdeki süreçte sizi ne gibi durumlar bekliyor? Görelim. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Akrep ise bu mesajlar sizler için arkadaşlar. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkmasına destek olabilirsiniz. Olumlu güzel enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları ve emojiler bırakabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Evet Akrep burçları. Hayatınızda ne gibi durumlar olabilir önümüzdeki süreçlerde? Evet, bir çekicilik durumunun olduğunu görüyorum. Yani biraz çekici, sevimli, şirin gelebilirsiniz etrafınızdaki kişilere karşı. Etrafınızdaki insanlar sizi çok çekici, şirin, aman ne kadar iyi kız ya da ne kadar iyi çocuk ya da falan böyle düşünebilirler. Ay ne kadar da iyi bir adam, ne kadar da iyi bir kadın. Böyle hani güzel izlenimler uyandıracaksınız insanların gözünde. Sizi güzel görecekler, iyi görecekler, hoş görecekler. Böyle bir durum var. Bu da tabii sizin için güzel bir avantaj. Maddi açıdan da yine şanslı olduğunuz bir süreçtesiniz. Maddi açıdan şanslısınız. Evet, hayatında keyfini çıkartmaya çalışıyorsunuz. Böyle görünüyor. Hayatın keyfini de çıkarabileceğiniz bir durumdasınız. Fakat şöyle bir durum var. Varlıklar ile sınanarak, sınanarak aşırı bağımlılıktan da e, kaçarak normal bir hayat yaşamaya çalıştığınızı görüyorum. Çünkü eğer ki e, bu aşırı bağımlılıklar denen e, mevzu da e, dikkatli olunmazsa elinizdekileri kaybetme riskinin de olduğunu görüyorum. Çok basit bir örnek verelim. Mesela diyelim ki çok güzel kazancınız var, çok güzel fırsatlar elde ettiniz. Birdenbire elinize güzel e, tutarda, miktarda bir şeyler geçti. Ama diyelim ki alışverişe karşı böyle bir alışveriş bağımlılığınız var. Diyelim ki aslında ihtiyacınız olmayan şeyleri bile belki alıyorsunuz, yani fazladan fazladan mesela öyle düşünün. Yani böyle bir durum bile olabilir. Bunu yine kendinize göre alın. Mücrimiyet demiş. Evet, tecrübe edilen bir durumla alakalı bir pişmanlık yaşayabilirsiniz akrep burçları. Yani daha önce yapmış olduğunuz, düşüncesiz ya da davranmış olduğunuz bir konu veya mevzu varsa bu konuyla, konuyla ilgili ya ben niye böyle davrandım ki? Yani aslında ben böyle davranmazdım, niye böyle davrandım ki diye böyle biraz canınız sıkılabilir. Kendinizi böyle mahcup olmuş gibi hissedebilirsiniz. Kendinizi ya da biraz suçlu falan hissedebilirsiniz bu yaptığınız veya yapamadığınız konu veya mevzu her neyle ilgiliyse.
Bu şekilde kendinize bir böyle kızma enerjisinin olduğunu görüyorum akrep burçları. Bunun dışında etrafınızda olup bitenlere karşı oldukça meraklı olacaksınız. Yeni bir şeyler öğrenmeye karşı da yine öyle. Meraklı olacaksınız genel olarak. Genel enerjiniz böyle merakınız yüksek olacak. Etrafta ne oluyor, ne bitiyor, aa şu nedenmiş öyleymiş, aa bu neden böyleymiş ya da aa şu nasıl yapılıyor acaba, aa bu nasıl acaba diye böyle bir merak içinde olacaksınız. Böyle güzel bir merak duygusu var. Ve yaz mevsimi. Yaz mevsimlerinde yapmayı şimdiden planlama, planlamaya başladığınız, yapmayı düşündüğünüz bir takım planlarınız olabilir arkadaşlar. Ya yaz gelse de şunu yapsam, yaz gelse de işte şunları şöyle yapsam falan diye şimdiden belki bir takım planlara başlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bazı konularla ilgili de heyecan duyduğunuz bazı istekleriniz, arzularınız ve dilekleriniz olabilir. Yeni bir hayata adım atacak olmanız belki sizi birazcık ürpertiyor olabilir. Fakat buna rağmen her türlü olasılığı düşünerek bu dileklerinizin ve arzularınızın gerçeğe dönüşmesini istiyorsunuz akrep burçları. Bunun dışında özgürlük sizler için önemli olacak. Özgürce davranabilmek, özgürce kararlar alabilmek, hayatınızı yönetme konusunda, hayatınızda alacağınız kararlar konusunda özgür olabilme gibi bir durum var. Pek dış seslere kulak asmayacağınız ve kendi istekleriniz neyse, kendi sezgileriniz neyse o yönde ilerlemek isteyeceğinizi görüyorum akrep burçları. Evet, kariyer ve iş hayatınızla alakalı olarak kendinizi işe güce adayabilirsiniz. Çok fazla zaman verebilirsiniz bu mevzuda. Diyelim ki bir iş var. Mesela normalde beş saat çalışırdınız. O konu için, o olay için artık sekiz saat çalışıyorsunuz. Böyle düşünebilirsiniz. Yani kendinizden, vaktinizden bir böyle adamak durumu söz konusu. Ve bunun dışında da size verilen, eğer ki size verilmiş bazı sözler varsa arkadaşlar, bu sözlerin de tutulacağını kartlarımız müjdeliyor. Bu sözlerin yerine getirileceğini söylüyor. Böyle bir durum var. Gelişiminizdeki bir sonraki aşamaya kendinizi adayın akrep burçları. Verilen sözler de yerine getiriliyor. Evet, böyle güzel bir mesaj geldi arkadaşlar. Bunun dışında yine hayaller kartı gelmiş. Dilekler, hayaller. Evet, bunlar yoğunlukta olacak. Dilekler, hayaller, istekler. Dedim ya, şimdiden hatta yazı bile kimileriniz planlamaya başlamış. Evet, hayallerinizi paylaşın ve onları gerçeğe dönüştürmek için birbirinizi cesaretlendirin.
Evet, sevdiklerinizle veya partnerinizle eğer bir hayaliniz varsa bunu birbirinize paylaşıp bunu gerçekleş, gerçeğe dönüştürmek için birlikte bir şeyler yapıp e, çaba gösterebilirsiniz. Bu hayalleri gerçekleştirebilirsiniz. Evet, böyle bir durum var. Veya işte partneriniz yoksa da işte aile bireyleriyle yine bu olur. Birlikte birbirinize destek olarak bu hayalleri gerçekleştirebilme adına böyle e, güzel durumların olabileceğini e, görüyorum akrep burçları. Bunun dışında hayatınızda kontrol ve yönetim e, oldukça önemli olacak. Yani bir şeyleri kontrol altında tutmak isteyeceksiniz. Duygularınızı kontrol altında tutmak isteyebilirsiniz. Çevrenizde olup biteni yine kontrol altında tutmak isteyebilirsiniz. Kontrollü olmakla ilgili bir mevzu var ve yöneten de siz olmak isteyeceksiniz. Bir şeyleri yönetebilmeyi, bazı konularda söz hakkı olanın siz olmasını isteyeceksiniz ve sizin isteklerinizin yapılmasını isteyeceksiniz. Evet, bunun dışında ne gelmiş? Dinarların padişahı. Evet arkadaşlar. Şimdi e, siz biraz böyle e, kazandığınız, e, diyelim ki bir takım güzellikler kazandınız, bir hediye aldınız veya elinize güzel bir fırsat, bir maddi bir şey geçti. Bununla ilgili bir mutluluk e, yaşayabilirsiniz. Hatta bu mutluluğunuzu sevdiklerinizle de bir şekilde paylaşmak isteyebilirsiniz. Bu aldığınız güzel haberi, elde ettiğiniz o e, diyelim ki maddi durumu ya da hediyeyi ya da işte neyse o, elinize geçen o şeyle birlikte e, bunun mutluluğunu yaşayacaksınız ve bunun da mutluluğunu yine sevdiklerinizle paylaşacağınızı e, görüyorum. Şimdi akrep burçları klasik tarotlara geçelim. Bakalım klasik tarotlarda sizlere neler gelecek şimdi. Tılsım beşlisiyle açtık. Evet. Hayatınızda birileri sizi terk edip gitmiş olabilir, sizden uzaklaşmış olabilirler. İsteyerek veya istem dışı böyle bir ayrılık, sizi geride bırakma gibi durumlar olmuş olabilir. Bu konularla ilgili bir üzüntü yaşıyor olabilirsiniz akrep burçları. Bunun dışında kendinizi bir ortamdan veya bir kişiden, kişiden dışlanmış hissedebilirsiniz. Sanki sizi dışlamışlar gibi duygular oluşabilir içinizde. Böyle hissedebilirsiniz kendinizi. Bazı aksilikler ve sorunlar yaşayabilirsiniz bu ara. Örnek vereyim en basitinden. Diyelim ki ani harcamalar çıkabilir. Diyelim ki eş, e, evinizde sürekli bozulan eşyalar, örnek veriyorum.
Veya işte sürekli ansızın sağlık, çıkan bir sağlık sorunu, ansızın çıkan bir problem mesela maddi kayıplara yol açabilir. Sizi biraz sıkıntıya e, düşürebilir. Dediğim gibi bunun dışında kendinizi desteklenmiyor, destek görmüyor, hiç kimse size yardımcı olmuyor gibi de hissedebilirsiniz. Tek başınıza sanki kalmışsınız ve her şeyle tek başınıza uğraşmak zorundaymış gibi e, hissiyatlar içerisine de girebilirsiniz. Akrep burçları böyle mevzularda olabilir hayatınızda. Evet, hayatınızda bazı insanlar sizinle soğuk savaşa girebilir ya da bir konuda inatlaşabilir ve adil olmasa da, haksız da olsalar sanki haklıymışçasına sizi üzüp kırabilirler ve sizin artık uzaklaşıp pes edip gitmenize, o ortamı terk etmenize yol açabilirler. Böyle bir durum olabilir. Bunun dışında size rakip enerjiler olabilir. Sizin arkanızdan iş çeviren, aslında sizi sevmeyen, sizinle yarışan ve sizi aşağı çekmeye çalışan, başarısız olmanızı isteyen, sizi geride tutup kendini ön plana çıkartmak isteyen böyle insanlar olabilir hayatınızda. Bunu da söylüyor kartımız. Bunun dışında kendinizi eli kolu bağlı hissedebilirsiniz bazı mevzularda. Hiç istemediğiniz bir yerde belki bulunmak zorunda hissedebilirsiniz kendinizi bir süreliğine de olsa. Hiç sevmediğiniz, diyelim ki fikir ayrılığı yaşadığınız insanlarla aynı ortamı paylaşmak da yine bu olabilir. Ya da bir süreliğine bir şeyleri idare etmek, katlanmak gibi böyle durumlar içinde kendinizi hissedebilirsiniz. Sanki kafeste kalmış, sıkışmış, seçme hakkınız dahi yokmuş gibi hissiyatlar oluşabilir içinizde. Fakat böyle bir durum yok arkadaşlar. Yani eğer ki siz bunları görmezden gelirseniz, bu etrafınızdaki dış etkenler her neyle ilgiliyse size böyle kafes enerjisi hissettiren, baskı altında tutan, bunlardan arınabilirsiniz. Bir şekilde bir çıkışını, bir çözümünü bulabilirsiniz. Ee, ve kendiniz olmayı da tercih edebilirsiniz diyor kartımız. Bunun dışında birinden sizi mutlu edecek çok güzel bir sürpriz, bir hediye, bir haber, müjdeli bir şeyler gelebilir arkadaşlar size. Ve gerçekten kendinizi önemsenmiş, mutlu olmuş gibi hissedeceksiniz. Bu da sizler için güzel, pozitif bir etken. Evet, bir süre yine aklınıza geçmişle alakalı bazı durumlar takılabilir. Geçmişte şöyle kayıplarım olmuştu. İşte şuralardan hakkımı alamamıştım. Evet, şu an hani hala bir şeylere sahibim. Şunlar var en azından elimde ama onlar da olsaydı ne olurdu sanki? Sanki onları da keşke kaybetmeseydim. Keşke hepsi benim olsaydı ya da işte hepsi, hepsine şu an sahip olsaydım gibi böyle durumlarınız olabilir. Yani kaybını verdiğiniz o durum, kişi neyse onunla ilgili bir üzüntü, bir keder, Bir can sıkıntısı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kendinize e, güvenmeniz ve her şeyin iyiye gideceğinizi, e, gideceğini düşünmeniz e, gerekmekte. Bu can sıkıntılarından da tez zamanda çıkmanız önem taşıyor akrep burçları ve zaten eğer ki o kayıplar verdiğiniz mevzu, haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsanız, size karşı bir adaletsizlik mevzuları yaşandıysa diyor ki adalet sizden yana olacak arkadaşlar. O konuyla alakalı, o kaybını verdiğiniz konularla alakalı güzel bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Hakkınız olan size verilebilir. Evet, hayatınızda önemli bir karar almak e, durumunda olabilirsiniz. Ve bu kararı alırken en adilini düşüneceksiniz. Yani belki birilerini dinleyip öyle karar vereceksiniz. Diyelim ki bir mevzu var. Bir şeyler biliyorsunuz o konu hakkında ama bir filancaya da sorayım, işte falancaya da sorayım. Bakalım onların bu konu hakkında görüşüne ya da bu kişi hakkında görüşüne. Yani ben direkt bir karar vermeyeyim. Bir iki kişiye daha bir danışayım, ondan sonra karar vereyim ama verince de artık bu kararımdan dönmeyeceğim diyeceğiniz tarzda bir şeyler yaşanabilir arkadaşlar. Yani böyle kararlı bir e, tavır sergileyebilirsiniz o konu ve durum neyle alakalı ise. Evet, kararınızı vereceksiniz. Artık o noktadan sonra da zaten kararınızı verdikten sonra tamam, ben bunu böyle tercih ediyorum, ben bunu böyle olsun istiyorum bu saatten sonra diyeceğiniz şey her neyle ilgiliyse artık o saatten sonra bunu uygulamaya geçeceksiniz ve kararınızdan da dönmeyeceksiniz. Sabit kalacaksınız o kararda. Evet, çevrenizdeki bir eril enerjiden size yardım, destek gelebilir. Maddi manevi güzel destekler alabilirsiniz. E, ve bu da sizi e, bir süre rahatlatabilir arkadaşlar. Göreceğiniz konu maddi manevi destekle birlikte kendinizi biraz iyi hissedebilirsiniz. Hayatınızda isteseniz de istemeseniz de aniden değişimler yaşanabilir. Yalnız bu aniden değişen değişimleri pe- pek hoş karşılamayabilirsiniz. Bu ani durumlar sizi öfkelendirip sinirlendirebilir arkadaşlar. Öfkelenip, sinirlenip birileriyle hatta kavgaya bile girebilirsiniz. Yani dikkatli olmanız lazım bu açıdan. Evet, bu açıdan gerçekten dikkat etmeniz önem taşıyor arkadaşlar. Mümkünse kavgaya, savaşa girmemeniz lazım. Ani tepkiler verebilirsiniz. Gerçekten sizi sinir edecek şeyler yaşanmış olabilir. Yani mesela hiç ummadığınız birinin birisi bir hayal kırıklığına uğratabilir ve bir, bir anda mesela bir dünyanız alt üst olabilir. Böyle bir büyük bir değişimden, büyük bir yıkımın olacağından burada bahsediyor ve sinirleneceğinizi görüyorum. Mümkünse dikkatli olmalısınız. Bunun dışında bir süredir bir beklentiniz olabilir bir yerlerden ve istediğiniz kadar henüz e, getiri gelmemesi, çok az bir şey elinize geçmesi ya da umduğunuz gibi olmaması canınızı sıkabilir. Böyle bir durum var. Ya ben o kadar bekledim, o kadar güvendim.
O kadar da hani e, özen gösterdim, zamanımı harcadım, emek verdim falan diyebilirsiniz. Hatta o kadar o kişiyi destekledim, şimdi bu muydu? Gele gele bu mu geldi? Ya da işte alacağım karşılık bu muydu? Gibi durumlarınız da olabilir bazı akrep burçları için. Çünkü elinize geçen o somut durum, konu ya da finansal mevzu her neyse onunla ilgili de hiç mutlu olmadığınızı görüyorum. Onun dışında yine artık geçmiş sayfaları kapatıp yeni bir hayata merhaba diyeceksiniz. Çünkü belli ki zaten kader sizi bu yöne itmiş. Ani zaten kopuşlar, bitişler olmuş ve bu yöne doğru artık sürüklenmiş durumdasınız. Bir şeyleri artık kapatıp geride bırakıp yeni bir sayfa açıyorsunuz hayatınızda akrep burçları ve bunun sonrasında da den-, kendinizi dengeye getirmek çok önemli olacak. Yani tekrardan o duygularınızı, ruh halinizi, hayatınızı dengeye sokmaya çalışacaksınız. Böyle bir duruma gireceksiniz. Evet ve insanlarla iyi geçinmeye, iyi ilişkiler kurmaya, uyumlanmaya e, çaba göstereceksiniz. Bunu görüyorum. Hoşgörülü olmaya çalışacaksınız. Bir barış, bir uyum, bir huzur enerjisi içerisine e, gireceğinizi görüyorum. Ve bazı konularla ilgili de daha çok çalışmanız gerektiğine e, kanaat getireceksiniz. E, Bir işiniz varsa mesela daha çok çalışmak gibi düşünebilirsiniz bunu. Daha fazla emek harcamalıyım, daha fazla özen göstermeliyim. İstediğim hedefe ulaşabilmek için daha fazla çaba harcamalıyım ya da bir şeyleri elde etmek istiyorsanız, evet bu durumu elde etmek istiyorsam, böyle bir hedefim varsa benim daha fazla çalışmam, bir şekilde bu olayı güzel bir sonuca götürmem gerekecek diyeceksiniz. Böyle bir e, durum var. Yani azimli ve çalışkan e, bir enerji içerisine gireceksiniz şu hayatınızdaki o dengeyi sağladıktan sonra. Sonrasında ise yine hızlı hareketlenmeler olduğunu görüyorum. İsteklerinizi yapma konusunda oldukça tutkulu olacaksınız. Hızlı adımlar e, atacaksınız. Hızlı hamlelerde e, bulunacaksınız. Belli ki o gösterdiğiniz, yani işiniz olsun, o durum mevzu olsun, çaba gösterdiğiniz olay neyle ilgiliyse onda belli bir kademe atladıktan sonra, belli bir yere geldikten sonra artık o durum veya konuyla ilgili veya o belli maddiyatı yakaladıktan sonra da diyebiliriz. Evet, hızlıca bir harekete, hızlıca bir hamle yapma durumunuz var arkadaşlar. Ee, bir şekilde hayatınıza bir hız gelsin, artık eylem gelsin isteyeceksiniz. Böyle girişimleriniz olacak. Daha böyle girişimsel e, tavırlara gireceksiniz. Ve evet, kariyer ve iş hayatınızda bir yükselme söz konusu. Etrafınızdan oldukça dikkat çekici bir insan haline gelebilirsiniz. Yaptıklarınız konuşulabilir. Mesela işte Akrep Burcu ne kadar da cesur, bak şunu yapmış ya da Akrep Burcu'nun yaptığı şu işi gördün mü ne kadar da güzel yapmış gibi mesela sizin hakkınızda konuşabilirler. Zaten insanlara böyle şirin, çekici geleceğinizden bahsetmiştik. Evet, zaten yükselmenizle işte o yıldızınızın, yıldızınızın parlamasıyla birlikte insanlar tarafından gerçekten çok böyle etkileyici, e, bulunacaksınız ve parlak görüneceksiniz. Her anlamda bu böyle olacak görünüyor. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki açılımda da görüşmek üzere. Akrep burçları.